Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2015 Mondeo Titanium paket. Bu aracımıza göstergesine, hayalet ekrana yeni yazılım attık arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi mavi ekran oldu aracımızın renkleri. Buraya dörtlü yol bilgisayarımız geldi. Sol tarafa hızımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Tam menüye girelim. Gördüğünüz gibi yakıt geçmişi, sürücü destek, basınç kontrol, basınç. Şu anda hareket etmediği için göstermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımıza hayalet ekran güncellemesi yaptık. Gayet hoş ve güzel bir şekil aldı. Şu anda videoda tam 3 boyutluluğu çok anlaşılmıyor ama 3 boyutlu çok hoş bir görüntüsü var. Yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki numaramdan bana ulaşabilir arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.